Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bahçenizi güzelleştirmek ve işlerinizi kolaylaştırmak için kullanabileceğiniz bahçe aletleri hakkında konuşacağım. Bu videoda, çim biçme makinelerinden budama makaslarına, tırmıklardan sulama sistemlerine kadar çeşitli bahçe aletlerini inceleyeceğiz. Her aletin işlevi, özellikleri ve kullanım alanları hakkında bilgi vereceğim. Ayrıca bahçe aletleri seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda da tavsiyelerde bulunacağım. Bahçeniz için en uygun aletleri seçerek işlerinizi kolaylaştırabilir ve bahçenizi daha keyifli bir hale getirebilirsiniz. O halde gelin birlikte bahçe aletleri dünyasına adım atalım. Bahçenizi güzelleştirmek ve işlerinizi kolaylaştırmak için ihtiyacınız olan temel aletleri keşfedelim. Kürek, toprak kazmak, taşımak ve dikim yapmak için olmazsa olmaz bir alettir. Farklı boyutlarda kürekler mevcuttur, işinize en uygun olanı seçin. Dirgen, toprağı havalandırmak, gübre karıştırmak ve bitkileri ayıklamak için kullanılır. Dirgenin UC kısmı sivri veya yuvarlak olabilir, ihtiyacınıza göre tercih edin. Tırmık, yaprakları toplamak, toprağı düzeltmek ve çimleri havalandırmak için kullanılır. Çeşitli tırmık modelleri mevcuttur, işinize en uygun olanı seçin. Grelinette, toprağı derinlemesine havalandırmak ve gübre karıştırmak için kullanılır. Grelinette, toprağı kazmadan havalandırdığı için toprağın yapısını bozmaz. Tırmık, toprağı düzeltmek, tasları ayıklamak ve tohumları ekmek için kullanılır. Tırmıkların dişleri farklı boyutlarda olabilir, ihtiyacınıza göre tercih edin. Kazma, sert toprağı kazmak, tasları çıkarmak ve hendek açmak için kullanılır. Kazma, kürege göre daha ağır ve dayanıklıdır. Kürekler, bahçede en sık kullanılan aletlerden biridir. Toprak kazmak, taşımak, dikim yapmak ve diğer birçok iş için kullanılır. Farklı boyutlarda kürekler mevcuttur, işinize en uygun olanı seçin. Küçük kürekler, saksı bitkileri ve küçük alanlar için idealdir. Büyük kürekler ise ağaç dikmek ve büyük alanları kazmak için kullanılır. Dirgen, toprağı havalandırmak, gübre karıştırmak ve bitkileri ayıklamak için kullanılır. Dirgenin UC kısmı sivri veya yuvarlak olabilir, ihtiyacınıza göre tercih edin. Sivri uçlu dirgenler, sert toprağı havalandırmak için idealdir. Yuvarlak uçlu dirgenler ise gübre karıştırmak ve bitkileri ayıklamak için daha uygundur. Tırmık, yaprakları toplamak, toprağı düzeltmek ve çimleri havalandırmak için kullanılır. Çeşitli tırmık modelleri mevcuttur, işinize en uygun olanı seçin. Metal tırmıklar, yaprakları toplamak ve toprağı düzeltmek için idealdir. Plastik tırmıklar ise çimleri havalandırmak ve hassas bitkileri temizlemek için daha uygundur.
Grelinette toprağı derinlemesine havalandırmak ve gübre karıştırmak için kullanılır. Grelinette toprağı kazmadan havalandırdığı için toprağın yapısını bozmaz. Bu nedenle grelinette özellikle organik bahçecilikte tercih edilir. Tırmık, toprağı düzeltmek, tasları ayıklamak ve tohumları ekmek için kullanılır. Tırmıkların disleri farklı boyutlarda olabilir, ihtiyacınıza göre tercih edin. İnce disli tırmıklar, tohumları ekmek ve toprağı düzeltmek için idealdir. Kalın disli tırmıklar ise tasları ayıklamak ve toprağı havalandırmak için daha uygundur. Kazma, sert toprağı kazmak, tasları çıkarmak ve hendek açmak için kullanılır. Kazma, kürege göre daha ağır ve dayanıklıdır. Farklı boyutlarda kazmalar mevcuttur, işinize en uygun olanı seçin. Büyük kazmalar, ağaç dikmek ve büyük hendekler açmak için idealdir. Küçük kazmalar ise küçük alanları kazmak ve tasları çıkarmak için daha uygundur. Bu temel aletler, bahçenizi güzelleştirmek ve işlerinizi kolaylaştırmak için ihtiyacınız olan her şeyi sağlar. Bahçenizin büyüklüğüne ve yapacağınız işlere göre aletlerinizi seçin ve keyifli bir bahçe deneyimi yaşayın. Bahçeniz için olmazsa olmaz aletlerden biri de makas. Çeşitli boyutlarda ve şekillerde makaslar mevcuttur. Bu nedenle bahçeniz için en uygun olanı seçmeniz önemlidir. Küçük el makasları, çiçekleri ve küçük dalları kesmek için idealdir. Daha büyük budama makasları, daha kalın dalları kesmek için kullanılabilir. Bahçe makası seçerken, elinize rahatça oturması ve keskin olması gerektiğini unutmayın. Sulama kabı, bitkilerinizi sulamak için olmazsa olmaz bir alettir. Çeşitli boyutlarda ve şekillerde sulama kapları mevcuttur. Bu nedenle bahçeniz için en uygun olanı seçmeniz önemlidir. Küçük sulama kapları, küçük bahçeler veya saksı bitkileri için idealdir. Daha büyük sulama kapları, daha büyük bahçeler veya çok sayıda bitkiyi sulamak için kullanılabilir. Sulama kabı seçerken, elinize rahatça oturması ve taşıması kolay olması gerektiğini unutmayın. Çapa, toprağı havalandırmak ve yabani otları temizlemek için kullanılan bir alettir. Çeşitli boyutlarda ve şekillerde kapalar mevcuttur. Bu nedenle bahçeniz için en uygun olanı seçmeniz önemlidir. Küçük kapalar, küçük bahçeler veya saksı bitkileri için idealdir. Daha büyük kapalar, daha büyük bahçeler veya çok sayıda bitkiyi sulamak için kullanılabilir. Çapa seçerken, elinize rahatça oturması ve kullanımı kolay olması gerektiğini unutmayın. Ot biçme makinesi, çimlerinizi biçmek için kullanılan bir alettir. Çeşitli boyutlarda ve şekillerde ot biçme makineleri mevcuttur. Bu nedenle bahçeniz için en uygun olanı seçmeniz önemlidir.
Küçük ot biçme makineleri, küçük bahçeler için idealdir. Daha büyük ot biçme makineleri, daha büyük bahçeler veya çok sayıda bitkiyi sulamak için kullanılabilir. Ot biçme makinesi seçerken, elinize rahatça oturması ve kullanımı kolay olması gerektiğini unutmayın. Eldiven, ellerinizi bahçe işleri sırasında korumak için kullanılan bir alettir. Çeşitli boyutlarda ve şekillerde eldivenler mevcuttur. Bu nedenle bahçeniz için en uygun olanı seçmeniz önemlidir. Bahçe eldivenleri, ellerinizi dikenlerden, keskin kenarlardan ve kimyasallardan koruyabilir. Eldiven seçerken, elinize rahatça oturması ve kullanımı kolay olması gerektiğini unutmayın. El arabası, bahçenizde ağır nesneleri taşımak için kullanılan bir alettir. Çeşitli boyutlarda ve şekillerde el arabaları mevcuttur. Bu nedenle bahçeniz için en uygun olanı seçmeniz önemlidir. Küçük el arabaları, küçük bahçeler veya saksı bitkileri için idealdir. Daha büyük el arabaları, daha büyük bahçeler veya çok sayıda bitkiyi sulamak için kullanılabilir. El arabası seçerken, elinize rahatça oturması ve kullanımı kolay olması gerektiğini unutmayın. Ekim makinesi, tohumları toprağa ekmek için kullanılan bir alettir. Çeşitli boyutlarda ve şekillerde ekim makineleri mevcuttur. Bu nedenle bahçeniz için en uygun olanı seçmeniz önemlidir. Küçük ekim makineleri, küçük bahçeler veya saksı bitkileri için idealdir. Daha büyük ekim makineleri, daha büyük bahçeler veya çok sayıda bitkiyi sulamak için kullanılabilir. Ekim makinesi seçerken, elinize rahatça oturması ve kullanımı kolay olması gerektiğini unutmayın. Mala, toprağı kazmak ve düzeltmek için kullanılan bir alettir. Çeşitli boyutlarda ve şekillerde malalar mevcuttur. Bu nedenle bahçeniz için en uygun olanı seçmeniz önemlidir. Küçük malalar, küçük bahçeler veya saksı bitkileri için idealdir. Daha büyük malalar, daha büyük bahçeler veya çok sayıda bitkiyi sulamak için kullanılabilir. Mala seçerken, elinize rahatça oturması ve kullanımı kolay olması gerektiğini unutmayın. Ampul ekici, ampulleri toprağa ekmek için kullanılan bir alettir. Çeşitli boyutlarda ve şekillerde ampul ekiciler mevcuttur. Bu nedenle bahçeniz için en uygun olanı seçmeniz önemlidir. Küçük ampul ekiciler, küçük bahçeler veya saksı bitkileri için idealdir. Daha büyük ampul ekiciler, daha büyük bahçeler veya çok sayıda bitkiyi sulamak için kullanılabilir. Ampul ekici seçerken, elinize rahatça oturması ve kullanımı kolay olması gerektiğini unutmayın.